İşte bu surette oruç çok cihetlerle hakiki vazifeyi insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Yedinci nükte. Bunu da bitireceğiz. Bunu da tam okumayacağız. Fazla uzun olmasın. Ramazan'ın sıyamı dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, biz bu dünyaya niçin geldik? İki vazifemiz var. Birisi ziraat, diğeri ticaret yapmak. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, dünya ahiretin tarlasıdır. Biz de ahiret mahsullerini elde edebilmek için bu dünyaya ibadet, hizmet çekirdeklerini ekmeye geldik. Biz çiftçiyiz. Bu dünyadaki vazifemiz çiftçilik. Ne yapacağız? Ahiretteki mahsullerin çekirdeklerini burada dikeceğiz. Bir bu, ziraat. İki, ticaret. Yani sermayemiz var, ömür sermayemiz. Bu sermayeyi öyle bir surette kullanacağız ki ahirette ebedi cenneti içindeki hadsiz nimetleriyle beraber kazanmak için ticarete gelmişiz. Burada ticaret yapıyoruz. Oranın hadsiz nimetlerini, lezzetlerini kazanmaya gelmişiz. Bundan dolayı Ramazan-ı Şerif'te sevabı amal, amellere, yapılan işlere verilen sevap 1'e 1000'dir. Kur'an-ı Hakîm'in nas-ı hadisiyle her bir harfinin 10 sevabı var. 10 hasene sayılır. 10 meyveyi cennet getirir. 3 katlı sevabı var. Yani her bir Kur'an harfi hem 10 sevabı var normal vakitlerde. Hem ne dedi? 10 hasene, 10 iyilik sayılır. 10 tane de meyveyi cenneti netice verir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin sevabı 10 değil 1000. Ve Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler. Ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de 30.000 hasene sayılır. Evet, her bir harfi 30.000 baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuğba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırıyor. İşte gel bu kutsi, ulvi, ebedi, karlı ticarete bak ve seyret ve düşün ki bu hurufatın, bu harflerin, yani Kur'an harflerinin kıymetini takdir etmeyenler, Ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla. Kur'an harflerinin kıymetini takdir etmeyenler. Yani neleri ezbere biliyoruz. Yani Allah affetsin, ne şarkılar, ne türküler, ne futbolcular ezbere biliyoruz yani. Ama Kur'an'ı bilmesek. Hani böyle meşhur <clears throat> veya şuradan gireyim. Böyle belki 10 seneyi geçmiştir, 15 sene olmuştur herhalde. Ali İhsan Tola abinin hanımı vefat etmişti. Cenazeye gidiyoruz. Isparta arabasına bindik gece 12'de. Biner binmez cebimizde cevşenler var, abdestlerimiz var. İki kardeşiz, hemen çıkardık, başladık okuyoruz. Bir delikanlı geldi yanıma. Dedi ki ya benim babam yeni vefat etti. Benim babama da okur musunuz dedi. Dedim ki kardeş biz okuruz ama sen evladısın, senden daha çok sevap gider. Aslında sen okusan daha güzel olur. Ama dedi ben Kur'an okumasını bilmiyorum dedi. Dedim ya Elham Kulhü bilmiyor musun? Hani bazıları Fatiha ile İhlas'ı bilmiyor. Adamın biri söyle cemaate şey anlatacağım. Demiş bilenler Fatiha ile İhlas'ı okusun, bilmeyenler de Kulhü ile Elham'ı okusun demiş. Hepsi aynı ama. Dedim ya Elham Kulhü, dedi onları da bilmiyorum. Dedim ya kardeş öğrenmek lazım. Bir şeyler anlattım böyle, o gitti. Dedim ben okuruz inşallah. Fakat çok ağrıma gitmişti o. Sonra seneler sonra bir fıkra duydum. Böyle oflu ölüm döşeğinde oğlunu çağırmış. Oğlum ben ölüyorum, bana bir Kur'an oku. Baba demiş sen bana Kur'an öğretmedin. Oğlum bana Kur'an oku, ölüyorum. Demiş baba sen bana güzel kemençe çalmasını öğrettin. Dur ben sana bir kemençe çalayım. Adam böyle titreyerek ahirete gitmiş yani. Yani onun için Kur'an öğren, Allah'ın kelamı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, Kur'an okuyan Allah'la konuşuyor diyor. İçinde kalbinde Kur'an'dan bir bahis olmayan viran bir bina gibidir diyor. Yani Kur'an Allah kelamı. Öğrenmemiz lazım. Ezberimizin olması lazım Kur'an'dan. Kur'an çok mühim. Kur'an öğrenmek ve Kur'an okumak hem bize faydası var, hem gelecekteki neslimize faydası var, hem geçmişlerimize faydası var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, filan zat kabirde azap çekiyordu. Allah onun azabını kaldırıp cennete aldı. Sahabe sormuş ki nasıl oluyor ya Resulallah, onun amel defteri kapanmadı mı? Peygamberimiz buyurmuş ki onun evladı bugün Euzu Besmele çekti. Allahu Azimüşşan dedi ki bir evlat Besmele'yi okusun, ben onun babasına azap vereyim, benim şanıma yakışmaz. Subhanallah. Onun için Kur'an okuduğumuzda hem geçmişlerimize hem geleceklerimize neyi var? Tesiri ve faydası var.
Evet. Onun için ne diyor? Benim ümmetimin en hayırlıları diyor, değil mi? Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Onun için Ramazan da Kur'an ayı olduğu için Ramazan'ı en güzel şekilde Kur'an okuyarak, değil mi, geçiririz. Onun için Kur'an okumayı bilmeyenler bir an önce öğrenecek. Bilenler daha iyi öğrenmek için gayret edecek. İyi bilenler de ezberlerini arttırmak için gayret edecekler. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki bir mümin cennete girdiği zaman ona denir: oku ve yüksel. Okuduğu ayetler kadar cennette mertebe kat eder diyor. Demek ezberlerimiz kadar inşallah, yaşadığımız ayetler kadar ahirette, cennette dereceler ve mertebeler var. İşte gel bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak, seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla.